Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Sprout çıkarma taktiğini göstereceğim. Evet, Sprout çıkarma taktiğini birkaç kişi de çıkardım. O da gizemli bir taktik. Şu şekilde gizemli taktik, onu göstereceğim. Ama ben gizemlilerden bir kişi çıkarabildim gizemli taktiğimle diğer hesaplarımda. Çünkü bu bunu pek oynamıyorum biliyor musunuz? En çok oynadığım hesap şuradan arkadaşlardan Friz. Bir Spike çıktı onda. Sonra Thanos iki, İdris Ege üç arkadaşlar. İdris Ege bana bir hesap verdi. Geliştirdiği onu oynuyorum. Şimdi onu da Sprout var. Evet, Leon da var arkadaşlar. Onda Sprout da var. Böyle karakterleri çıkardım. Leon'u yirmi rütbeye ben getirdim arkadaşlar. Adam çocuklar aldığımda Leon on üç rütbeydi. yirmi rütbeye ben getirdim. Sprout ise on üç rütbe. Onu bir el oynadım. Başka da Sprout'u oynamadım. Diğer hesabıma bakarsak Friz'e. Bunda Spike ve Sprout var arkadaşlar. Sprout on dokuz rütbe. Ben bunu çok oynuyorum Sprout'la. Ondan İdris Ege'de oynamadım. Mortis'te de güzel oynuyorum. Evet arkadaşlar. Sonraki şey Thanos. Bunda Spike var arkadaşlar. Thanos'ta bütün gizemlerde var ama Sprout yok. mister P'de yok herhalde. Evet, mister P yok. Ama Spike var arkadaşlar, bakın. Spike bunda var. Max var. Evet. Şimdi ise sizlere gizem taktiğine geçelim. Evet, bu video başlamadan önce like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. yirmi altı aboneyim, otuz abone olalım. Evet ve yorumlarda belirtin. İşe yarıyorsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. İşe yaramıyorsa yine belirtin. Ama bana işe yarıyor dediğim üzere işe yarıyor arkadaşlar. İşe yarıyor dediysem işe yarıyordur. Yorumlara yazmayı unutmayın ki işe yarıyor, işe yaramıyor diye unutmayın. Ve bu videoya on üzerinden kaç verirsiniz onu da yorumlara lütfen yazın. Evet işte şimdi taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Savaşçılarımıza giriyorsunuz. Evet, hangi gizemli çıkarmak istiyorsanız ben Sprout diyorum ama Sprout çıkarmak için bu taktiği deneyeceksiniz. Bir kez, beş kez Sprout'un üstüne dokunacaksınız. iki, üç oldu. dört, beş oldu. beş kez Sprout'un üstüne dokandınız. Ben altı dokandım. Ama olsun. Zaten sandık açmayacağım için şu olmayacak. altı beş kez Sprout'un üstüne dokandınız. Sonra dükkana giriyorsunuz arkadaşlar. Bu biraz işte elmas harcayacağınız bir şey. Nerede bu? Evet, bir tane otuz elmasa büyük kutu açıyorsunuz arkadaşlar. otuz elmasa büyük kutuyu açtıktan sonra buradan bir tane şu Brawl Pass'tan e, gördüğünüz üzere ilk mesela büyük kutuya gelmişim. Ben büyük kutuyu aç, açsam Yakında açacağım. Evet. Büyük, mesela siz hangi şeydesiniz? İlerlediğinizdeki mega kutu olur, büyük kutu olur, şey olur, savaş kutusu. Önünüzdeki savaş kutu ya da mega kutu ya da büyük kutuyu açarsanız kesinlikle Sprout çıkıyor arkadaşlar. Görevlerden de tamamlamayı unutmayın. Şunları görevlerden tamamlarsanız daha iyi geçersiniz demiş olayım. Evet. İsminizi buradan ilk baş bu Sprout çıkarmak için isminizi ne yapmanız lazım biliyor musunuz? Bu değil. Kesinlikle resminizi shell yapmanız lazım. Ve adınız, ad renginiz Ayhan otuz üç yani ad renginiz ne olacak? Bu olacak. Ben bunu yapmıyorum. Şöyle de kaldırayım. Evet. Aslında ben buna Crow yapsam güzel olur gibi geliyor. Evet arkadaşlar, taktiğimiz böyleydi. Görüşmek üzere. Böyle taktiklerin devamı gelmesini istiyorsanız bu videoya yirmi like atın arkadaşlar. Hoşça kalın.